Günlük yaşantında paranormal olaylar yaşıyor musun?
Adam silah doğrultmuş bize.
Cinli evlere besmele ile giriyorsunuz. Ana avrat söverek çıkıyorsunuz.
Şşş, sessiz ol.
O ses ne?
Diablo.
Kurgu olan videolarınız var mı? Kurgu yapıyor musunuz hiç? Firavun'la bir akrabalığın veya bağlantın var mı? Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bu Nasıl Soru programımızın bu haftaki konuğu Nova Prospekt'ten Overlord yani Can Yavuz. Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Keyifler yerinde.
Ben de iyiyim çok şükür. Her zamanki gibi. <laughs>
Yine bir ayin var, mumları yakmışız. <laughs>
Bunları sana özel yaptım ve izleyicilerine özel.
Çok teşekkür ederim. Böyle konuklara bayılıyorum arkadaşlar. Niye buraya baktım, siz buradasınız. Hazırlığını yapıp gelmiş.
<laughs>
Abi bugün sana sorularımız var. İki tane pas hakkım var. İstediğin iki soruyu geçebilirsin. Cesur cevaplar ve cesur yanıtlar istiyoruz. Zaten yanıtla cevap aynı şey. Okey miyiz?
Tamam. Tabii hazırım.
Başlayalım o zaman. Bugüne kadar yaşadığın en korkutucu olay neydi? Videolarda olur ya da gerçek hayatında paranormal olarak.
Paranormal olarak Arifan'la benim iki günlük arayla başımıza gelen olay var ve bu olayın şahitleri de var Kuşadası'nda. İstersen olayı anlatabilirim hemen.
Süper olur.
iki bin on sekizin yazıydı. Kuşadası'na gitmiştik tatile. Instagram'dan bize mesaj attı oradaki izleyicilerimiz. Story'den görmüşler ve dediler ki abi böyle böyle bir olay var. Gelin bir video çekin, en azından bir inceleyin dediler. Biz de gittik. İlk gittiğimizde çocuklar her dedik bizimle fotoğraf çekilmek için bizi buraya kadar yormuşlar dedik. on beş kişi falan toplanmıştı rahat. Bize nerede olay dedik. Şu ormanda dediler. Ormana baktım, yolun kenarında bir orman. Ne olabilir ki orada dedim. Yarım inşaat kalmış bir ev vardı. İnşaatta daha önce cinayet işlenmiş ondan söylenmesine göre. Dedik ki kardeşim biz burada video çekemeyiz. Göz önünde bir yer burada, hani hem de çok kalabalığız. Biz burada nasıl video çekelim on beş kişi muhabbeti falan derken sağ tarafta
Çocuklar yok oldu demedi.
yok, çocuklar yok olmadı. <laughs> Yok ya. Asıl ilginç yeri söyleyeceğim sana. Tüm çocukların hepsi bu muhabbete şahit. Ayıptır söylemesi, ben bir işeyim bari şuraya dedim. Ulan herkes benimle beraber işemeye başladı. Hem muhabbet ettik.
on beş kişi birden.
Erkekler tuvaleti gibi. Hem işiyoruz hem birbirimize bakıp konuşuyoruz falan. Sana yemin ederim ki gördüğüm şeyi şu an aklında canlandır bak. Böyle iki iki buçuk metre boylarında bir siyah çarşaf düşün. Altında insan varmış gibi düşün. Ama hadi oradan.
Slenderman olma şansı var mı?
Onu gördüğüm an ben başımdan aşağı kaynar sular döküldü gibi oldum. Sana yemin ediyorum ki bak, bunu acaba biz oraya götüren çocuklar mı oyun yaptı? Yoksa gerçekten bir şey mi vardı orada bilmiyorum.
Abi çocuklar ne yapacak? iki üç metre adam bulup çarşaf mı giydirecekler?
Çocuklar o neydi lan diyor. Herkes birbirine küfrediyor. Arkamızdan sanki böyle atlar koşuyormuş gibi sesler gelmeye başladı bu sefer. Neyse orada oldu bitti her şey. İki gün sonra köyün adını da söyleyebilirim burada. Aydın Doğanköy diye bir yer. Kanka oraya gittik. Orada köyde yaşayan bir insan bize o vakayı söyledi. Video çekmeye gittik oraya. Kanka taksiden biz indik. Adama dedi ki abi biz sen de gel biz de istersen. Hani konuğumuz ol muhabbeti falan yaptı. Da yok ben de geleceğim.
Taksiciyi niye videoya dahil edersin ki yani?
Kanka mekanı görsen korkarsın. Arfan'la biz girmeye korktuk açıkçası. Taksiden bir elli metre falan uzaklaştık. Eve doğru yaklaşıyoruz ya. Evin içinde şu an bu yakmış olduğum mum gibi sanki mum yanıyor.
Bize yaklaştıkça böyle daha çok parlıyor. Evden iki üç adım geri gidiyoruz.
Ha.
Mum sönüyor. Biz biraz çelişkiye düştük Arfan'la. Lan gel taksiciye söyleyelim böyle böyle diye. Adam da inanmıyor bize. Hadi gidip bakalım dedi. Eve doğru yaklaşıyoruz da evin içinde bu sefer iki tane mum yanıyormuş gibi olmaya başladı. Geri gidiyoruz, mum sönüyor. Eve yaklaşıyoruz.
Her bir kişi eklendiği zaman mum artıyor mu, mum sayısı?
Eve doğru yaklaşıyoruz ya, sanki bir şey böyle mumları tutuyor. Evin içinde mum başladı böyle hareket etmeye. Arfan'la biz korkudan girmedik. Daha sonrasında hani iki gün önce biz bir şey görmüştük. Arfan görmemişti ya.
Hı hı.
Ben kameranın lensini siliyordum. Arfan bir şey soruyorum soruyorum bakmıyor. Bir baktım Arfan böyle buz kesmiş sanki. Bir yere bakıyor böyle. Dürttüm lan ne oluyor dedim. İnme mi indi ne oldu sana dedim. Senin iki gün önce bahsettiğin şeyin aynısını görmediysem Allah belanı versin dedim.
üç metrelik çarşaflı adam sizi kovalıyor.
Altında
<laughs> Yangın çıkacak bu.
sanki böyle çömelmiş onu izliyormuş. Kapkara bir şey böyle. Çocuklar ve taksiciyle beraber şahit on altı tane şahit var. Buydu kanka. İlk sorunu böylece cevaplamış oldum.
Çektiğim videoların herhangi birinde ölüm tehlikesi yaşadım mı? Yani zor yırttım paçayı dediğin oldu mu hiç?
Oldu.
Onu da bir dinlemek isteriz.
Bir tane değil, çok fazla böyle olay var.
Bu arada özür dilerim de o soldaki mum birazdan hani o olabilir ölüm anın, anladın mı? O bayağı bir böyle kalktı çünkü havaya.
Geçen sene oldu bu olayda. Giresun Tirebolu'da. Bu arada adresleri de söyleyeyim ki yani yalan falan demesin diye adres veriyorum bu arada.
Ya merak eden gitsin yapsın.
Yeraltı bebek mezarları var dedi. Bir mağara var. Mağaranın içinde bebek mezarları varmış. İyi bize gidip çekelim dedi. Kimse çekmemiş oraya falan. Oraya ulaşmamız için bir taş ocağından geçmemiz lazım. Taş ocağından gidip arabayı park ettik.
Peki gece gidiyorsunuz.
Gece gidiyoruz canım. Gece iki falan. Arabayı biz böyle geldiğimiz yöne doğru çevirdik ki hani yoldan geçen eden varsa görelim. İki dakika sonra bir araba geldi. Bizim karşımıza arabayı park etti. Lan acaba bizim için mi geldi yoksa alkol mü alıyorlar bunu? Birbirimize bakıyoruz falan. Bir buçuk saat sonra civarında kanka adam uzunlarını yaktı.
<laughs> Arabadan bir iniyor o kara çarşaflı adam.
Araba bir ışığı olduğu gibi jandarmayı arıyoruz. Videoda hepsi var. Jandarmayla konuşuyoruz. Diyoruz şu yerdeyiz. Adamın birisi hani bizi rehin alacak sanırım. Bize ışık tutuyor falan. beş dakika sonra falan arabanın içinden flash yanıyor. Bizim fotomuzu çekiyor. Aa dedik ki biz bok yedik buradan. Çıkmadan çıkamayız. Çünkü geldiğimiz yöne adam kapatmış. Adam hızlı adımlarla bize doğru geliyordu. Biz de arabadan indik ne olacak falan. Adam silah doğrultmuş bize. Bize yaklaştığında fark ettik. Bir buçuk saat rehin aldı. Bizi defineci sandı. Orada define de varmış aynı zamanda.
Peki delikanlı gibi define için mi gittiniz?
Böyle.
Mez- <laughs> Biliyor muydunuz define olduğunu?
Kanka kesinlikle bilmiyordum define muhabbeti olduğunu ben. Ama adam bize inanmadı bir türlü. Bir buçuk iki saate yakın bizi rehin aldı. Silah doğrulttu. Vurayım mı lan sizi diyor. Bir yandan alkolünü içiyor. Bizi oraya götüren Buğra babasını tanıyormuş adam. Ben bilmem bir şeyin oğluyum dedi. Adam böyle bir baktı, bir konuştular falan. Sen bana söylemeseydin dedi. Ben yemin ediyorum ki sizi öldürecektim dedi. Benim hasımlarım var burada dedi. Define peşinden çok insan var dedi. Bilmem kaç milyon dolarlık define varmış orada.
Ya adam tabii inanmaz.
Orada
Milyon dolarlık define var. Siz bebek mezarı görmeye mi gideceksiniz Yani.
Bir de bütün bu anları kayıt altına almıştım. Teyit etmek için arkadaşlar bakabilir. Hani reklam yapmıyorum burada.
Evet.
Sadece teyit etsinler diye.
Yok yok estağfurullah. Güzel gizemli videolar çekiyor. Türkiye'de en büyük olan sensin sanırım bu işi yapan.
Evet kanka, böbürlenmek istemiyorum.
Hatta dünyada da sayılı kendisi bu işi yapan.
Evet. Mesela çektiğimiz videoların bazılarında benim üstüme olduğu gibi duvar yıkıldı. Bayıldım. Sonra mezar kazdık, mezara gömüldüm. Mezarın içine bayıldım. Nefessiz kalıp ölüyordum az kalsın.
Bak ben şeyi hatırlıyorum. Yanında bir arkadaşım var. Silah veriyorsunuz onun eline. Yanlışlıkla <laughs> senin şurandan patlatıyor böyle çocuk.
Bir şey oluyor orada, biz korkuyoruz. O da yanlışlıkla patlatıyor bana. Hani
Peki abi çok gelen bir soru var. Sana sormamı özellikle hem herkes bekliyordur bu soruyu hem ben de hafiften merak ediyorum. Kurgu olan videolarınız var mı? Kurgu yapıyor musunuz hiç?
Evet, bu soruyu herkes soruyor senin de dediğin gibi. Nereye gitsem? Çünkü insanlar görmediği şeylere inanmak istemiyor. Hani mantıklı gelmiyor.
Buradan cevabını verelim, bu mesajlardan kurtul sen de. <laughs>
Arkadaşlar montaj kurgu demek. Ben bu videoları düzene koyduğum zaman ve arka plana müzik eklediğim zaman veya ne bileyim bazı korkutucu ses efektleri ekliyorum böyle haliyle sonuçta korku videosu yapıyorum. Eğlenceli şeyler korku halde değilim.
Düşünsene arkaya Minecraft müziği çalıyor.
Bu
Mezardasın.
Bunlara kurgu diyoruz biz. Ama ben insanların merak ettiği kurguyu biliyorum diye soruyorlar.
Yani mesela diyorsunuz ya bazen Arifan ses duydum Arifan diyorsun. O sesleri duyuyor musunuz abi? Ya da bir orada bir şey düşüyor ya, o gerçekten düşüyor mu yoksa siz mi düşürüyorsunuz?
Kanka şu şekilde söyleyebilirim ve sayın izleyicilerimize. Sırf videolarımıza kurgu dememesi için gittiğimiz her yerin ismini açıklamaya yazıyoruz. Bir kere biz hani kurgu yapmış olsak gittiğimiz yerlerin adresini verir miyiz? Ya da
Gidip bakın diyorsunuz siz açık açık.
Tabii canım, kayda giriyoruz. Ortalama videolarımız otuz beş dakika ile bir saat arasında oluyor. Gerçek kayıt iki saat falan oluyor. Zaten birçoğu yolda geçmeyle falan oluyor. Gerçekleşen her şey zaten kameranın önünde gerçekleşiyor. Yani kamera arkasında bir şey düşüyor da bir sesi duyup baktığımızda düşmüş olmuyor. Kamera çekerken zaten kamera önünde düşüyor. Diyoruz düşen şeye bakıyoruz. Özellikle Arifan iyi çekiyor ki ip olup olmadığını ya da herhangi bir misine falan olup olmadığını göstermek için iyice çekiyor her yeri düşen şeyi. Çürük et falan buluyoruz böyle, ne bileyim büyü parçaları buluyoruz.
İşte mesela örnek veriyorum, o büyü parçalarıdır, çürük ettir. Hiç kendiniz koydunuz mu oraya? Burada hani biz şey olarak değil, bize kanıt sunma değil de cidden içinden geçeni merak ediyoruz. Çünkü ona bakarsan önceden gidip koyup ertesi gün de gidip çekmiş olabilirsin videoyu. Öyle de düşünebilir izleyiciler. Ben öyle düşünüyorum demiyorum.
Tabii tabii.
Gerçekten dürüst bir şekilde videoların hiçbir şekilde kurgu olmadığının arkasında mısın?
Ben arkasındayım.
O zaman şunun sözünü verelim mi abi?
Sırf video
Bir gün bir vakaya gider miyiz?
gideriz korona bittikten sonra. Kanka zaten bizim videolarda çok olağanüstü bir şey olmuyor ki ya.
Çürük etler falan, bunlar zaten ben yolda da buluyorum her gün. Büyü.
Kanka hani bak.
Gittiğiniz paranormal yerleri nereden buluyorsunuz? Hani hayalet avcısı mısınız siz? Bir dedektörünüz mü var? Bunları nereden buluyorsunuz?
Zaten bunu ben videolarda da söylüyorum. Sizin de bildiğiniz yerler varsa, başınıza gelen olaylar varsa, ne bileyim dedenizden babanızdan duyduğunuz yerler varsa Instagram'dan bize yazın, mail atın ya da Yorumlarda belirtin falan diyoruz. Bak bu da olayın gerçekçiliğini gösteriyor. Biz zaten çektiğimiz birçok videoyu videonun başında bize vakayı söyleyen isimlere teşekkür ederek çekiyoruz. Sen bir sonunda gideceğini biliyoruz.
Yani anladığım kadarıyla şu da olabilir. Mesela sen gidersin hiçbir şey çıkmaya da bilir orada.
O öyle çok video var. O yüzden biz biraz geç atıyoruz.
Rivayetleri siz gerçek mi diye bakmaya gidiyorsunuz aslında bir nebze.
Evet. Kızlar yurdundan kızlar bizi izliyor. Bir çağırdılar bir kere. Bundan üç yıl önce falan bir gittik. Bütün kızlar yurdu. Belki beş yüz tane kız bizi alkışlıyor falan filan.
O sahneyi çok merak ediyorum. <laughs> Çok iyi abi.
Kapı tıklatıldı da kanka. O yüzden bir soğuk kaldım. Babaannem falan galiba şu an. Babaannem. Şşş, ses ol.
O ses ne?
Diablo.
Çarşaflı olan mı? Peki beşinci sorumuz. Neden?
Neden paranormal olaylar?
Ya neden abi? Niye böyle bir hayatı seçtin? Bak ben mesela oturuyorum burada. Parama bakıyorum. Neden çıkıp kendini gömüyorsun? Cinlerle bu kadar içli dışlısın. Yani bu bir aşk mı? Yoksa Türkiye'de böyle bir açıklık hissettin de mi buna dahil oldun? Yoksa para kazanmak mı?
Ben de eskiden oyun videoları çekiyordum. Fakat yaşım ilerledikçe herkesin bir arzusu vardır ya. Ben oyun oynamaktan zevk almamaya başladım. Kendim için söylüyorum. Kanal boş kalmasın diye Arifhan'la konuşuyorduk. Tabii benim önceden de ilgim var. Böyle
Önceden de cinleri seviyorsun ya. Böyle bir muhabbetin var.
yani korkuyla alakalı her şeyi severdim. Mitolojik varlıkları araştırırdım, cinleri araştırırdım. Kanal boş kalmasın diye Arifhan'a dedim ki hani burada muhtarın bahsettiği bir olay var. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanmış bir olay ve köylü halk oradan geçmeye korkuyormuş. Gidip neden çekmeyelim dedik Arifhan'la. Gidip çektik. İki günde beş yüz bin falan izlendi. Dedim ne oluyor dedim. Hani şşt, sikerim belanı ya yavşak.
Kanka cidden bir yangın çıkmaz inşallah. Küçükken oyun oynarken sıkıldın. Outlast'ın gerçeğini yaşayayım dedin. Çıktın. Şu anda da korku videoları. Süper süper abi.
Evet.
Peki bu her konuğumuza sorduğumuz bir şey. Ayda kaç T L kazanıyorsun? En yüksek parayla ne satın aldın?
Benim içeriğim korku içeriği olduğu için diğer kanallar eğlence içeriği. Onların videolarına çıkan reklamla benim videolarıma çıkan reklam arasında uçurum fark var. Hani benimkinde de elli tane reklam gösteriliyor. Mesela onlarınkinde de elli tane reklam gösteriliyor. Fakat benimkinde gösterilen reklamlar elli kuruş kazandırıyorsa onlarda gösterilen reklamlar beş T L kazandırıyor. Korku içeriği çünkü. YouTube pek desteklemediği bir içerik.
Yüklü bir parayla satın aldığım bir şey olmadı mı?
Oldu. Kendime bir tane motosiklet aldım sadece.
Kaç paraydı motosiklet?
otuz bir bin T L falan.
Tamam, ayda otuz bir bin lira kazanıyorsun o zaman.
Ya onu senetle aldım zaten. <laughs> Bunların bahsettiği.
O şey olmasın. Sizi vurmaya gelen adam senet için gelmiş <laughs> olmasın.
Tövbe tövbe. Yalan söylemeyeyim izleyicilerim. İyi kazanıyorum. Emek harcıyorum bunu kazanmak için. Havadan gelmiyor bu.
Metafor bir soru bu, anladın mı? Videolarda yanına bir YouTuber almak zorunda olsan kimi alırdın? En çok hangi YouTuber'ın yanında güvende hissedersin kendini?
Hiç bunu düşünmedim ama Ruhi Çenet olabilir. Sherwood Brothers var ya.
<laughs> Şeridit üçünü birden.
Onların üçü de, üçü de yanımda olsun yani. Çok güvende hissederim kendimi.
Korku filmi yaptın. Galasına da geldim. Kapalak Kızı güzel bir filmdi. Para kazanmak için mi aldın? Yoksa gerçekten korkutucu bir film olduğunu düşünüyor musun?
Hayır. Çünkü film çekmek üzere şirketle anlaştığımızda hiçbir şey hani bizim konuştuğumuz gibi olmadı. Emek harcamadılar. Benim düşündüğüm gibi olmadı hiçbir şey. Bizim kafamızda daha farklı bir şey vardı. Ve yapılan her şeye Ayak uydurmak zorundaydık ve bu konu hakkında konuşmak istemiyorum ya.
Her şeyden kıstılar.
Belki izlerler falan, şimdi onları rencide etmek istemiyorum. Buradan bir sürpriz söyleyebilirim istiyorsan.
Ver, ver abi gelsin.
altı ay önce yeni bir film çektik. Cühenna Cadısı diye. Böbürlenmek ve övmek istemiyorum kendimi ama Kapalak Kızı'nın üzerine yüz değil bin eklenmiş bir film ve inanılmaz güzel bir film oldu. Tam Amerikan tarzında bir film oldu.
Peki ne zaman vizyona girer?
Normalde on dokuz Haziran'da vizyona giriyordu fakat korona muhabbetleri yüzünden Eylül'e veya Ekim'e ertelenmiş görünüyor şu an. yirmi dokuz Ekim'e.
Yani bunun da haberini buradan vermiş olalım o zaman.
Sitchin'i hepimiz biliyoruz değil mi? Alper Mesci'yi de hepimiz biliyoruz.
Diğerini bilmiyorum.
Alper Mesci şeyla filmin yönetmeni. <laughs> Filmin yönetmeni.
<laughs>
Orada da varım yani. <laughs>
Süper abi, çok sevindim senin adına. Yani sevdiğin yoldan, sevdiğin konseptten yürümen gerçekten güzel.
Evet,
Şunu da çok merak ediyor hem izleyiciler hem ben. Cinli evlere besmele ile giriyorsunuz. Sonra bir olay yaşanıyor, ana avrat söverek çıkıyorsunuz.
Evet.
Bu bir sıkıntı yaratmıyor mu size?
Ben de o halimden biraz pişmanlık duyuyorum fakat o an anlık olarak bir şey oluyor. Dua ederken mesela pat bir ses duyuyorum. Ulan zaten götüm üç buçuk atıyor. Ses çıkınca otomatik olarak hani istemsizce küfür ediyorum refleks olarak. Düzeltmeye çalışıyorum tabii. Şu an küfürden bayağı bir vazgeçtim sayılır.
Günlük yaşantında paranormal olaylar yaşıyor musun? Yani mesela şu an evde otururken mum yakmışsın ya mesela, aslında bu hazırlık değil de bir ayın ortasında mıydın da? Hani yaşıyor musun böyle olaylar?
Daha üç gün önce yaşadım. Kız arkadaşımla beraberdim. Ben ayakkabımı çözüyordum kanka. Dedi ki kız arkadaşım, niye öyle dedin dedi. Ben neyin ne dedim ya dedim. O da aleykümselam demedim mi? Ben de ne aleyküm, ne, neden bahsediyorsun dedim, ne aleykümselam. Kapının girişinde de şey var. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Ben öyle bir şey demedim ya dedim. Dalga mı geçiyorsun benimle falan dedim. Yüzü bembeyaz oldu böyle. Ya dedi senin sesini duydum. Sanki sen bana şey aleykümselam dedin dedi. Elektrikler gitti.
Hayda. Bir aleyküm selam diyor senin sesinle. Siz eve girer.
Ve bunu ben duymuyorum. Kız arkadaşım duyuyor.
Sen duymuyorsun. Peki kız arkadaşım bunu sana söyledikten sonra ben dedim deseydi birisi arkadan bir anda.
Sıçardım kaçardım yani. <laughs>
Süper abi. Yani gerçek hayatta da bunlar sana musallat oluyor.
Kanka bu konularda çok konuşabiliriz de video iki üç saat falan olur. Çok başıma gelen olay var.
Videolarda görüyorum parmaklarına, tırnaklarına oje sürüyorsun siyah.
Evet.
Bunun sebebi nedir? Tarz olmak için mi yoksa bir anlam var mı bunda?
Anlamı var. Hemen şu şekilde söyleyeyim. Tabii insanlar bu söyleyeceklerimi batıl inanç olarak düşünmesin. Antik Mısır döneminde Firavun, Firavun'un muhafızları, Firavun ailesi, o Mısır piramitlerinin yaydığı bir enerji var. Hani günümüzde bile hala şey der, sütü koyduğunuz zaman yoğurt çıkar. Ondan sonra yılda bir kez sadece Firavun'un mezarına ışık girermiş falan filan. Hepsi hani kanıtlanmış şeyler. Böyle birçok belgesel var.
Sütü koyuyorsun yoğurt olarak falan çıkıyor.
Mısır piramitlerinin yaymış olduğu gizemli enerjiyi vücutlarında hissetmek için, kullanmak için, kendilerini güvende olsun, şanslı hissetmek için vücutlarına doğada bulunan iki şeyi ve bir tane insan yapı, yapması şeyi tırnaklarına sürüyorlarmış veya saçlarını onunla boyuyorlarmış. Vücutlarında hissetmek için kına, tuz ve o zamanlarda kendileri bir şekilde elde ettikleri boyalar. Ben de ne yaptım abi? Yine ben de kına, tuz ve bildiğimiz oje. Sonuçta oje insan yapı. Kına ve tuz da doğada olan şey. Bunları karıştırdım. Kullanıyorum. Sadece videolarda sürüyorum bu arada.
Video dışında pek bilmiyorum.
Evet, şu an yok zaten, özellikle dikkat ettim.
Evet.
Peki Firavun yapıyorsa sen niye yapıyorsun? Firavun'la bir akrabalığın veya bağlantın var mı?
Hayır, ben sadece şey olarak söyledim kanka bunu. Hani tarihsel bir kanıt olarak onları söyledim.
Ha, yani oradaki amaç enerjiyi toplamak, kendini güvende hissetmek.
Evet.
Bu totem gibi bir şey ama kanıt, eskiden yapılan da bir şey.
Aynen.
Bölümün sonuna geldik. Gerçekten çok keyifli bir bölüm oldu. Çok eğlenmekten ziyade böyle sohbet çok kitledi beni.
Benim için de.
Anıların olsun, şeylerin olsun.
Benim için de.
Çok teşekkür ederim abi geldiğin için. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Sen de çok iyi bak. Görüşürüz izleyiciler. Bay bay.
Overlord'dan herkesi eyvah.